Biseynet hoş geldiniz arkadaşlar. Size bomba gibi bir haberim var. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Facebook'un kurucusu ve C E O'su olan Mark Zuckerberg'in sosyal medya hesapları hacklenmişti. Ee, ve bu sosyal medya hesaplarının hacklenmesinin hemen ardından da şuradaki haberden sizlere biz bunu duyurmuştuk. Şimdi e, geçtiğimiz günlerde de yine Mark Zuckerberg Instagram sosyal medya hesabını beş yüz milyon aboneyi geçtiğini kutladığı gün çektiği bir fotoğraf ile e, olay oldu resmen. Nasıl olay oldu? Şöyle söyleyelim. E, arka planda gördüğünüz bilgisayarın hem ön kamerası hem U S B girişi hem de mikrofon alanı tamamen bir böyle elektrik bandı gibi bir bantla kapatıldığı dikkatleri çekti. Bunu neden yaptığı hala merak konusu olan bu olayın e, bizlerin tahminince şu son zamanlarda N S A'nin yani e, Ulusal Güvenlik Ajansı'nın dinleme olaylarına belki kaynaklanabileceğini ya da Mark Zuckerberg'in yine böyle hacklenme olaylarına karşı ya da böyle bir e, sabotaj olaylarına karşı ya da herhangi bir böyle tehdide karşı önlem olsun diye yaptığını düşündüğümüz, fakat gerçekten böyle hani e, enteresan bir önlem olan, böyle ilk yıllarda benim hatırladığım hani öyle web kamerası karşı oturduğum zaman aman bizi kimse görmesin diye bant çektiğimiz o zamanlara gittim resmen, ya da böyle bazen kağıtlar koyardık. Öyle zamanlara gittim gördüğümde. Gerçekten komedi olmuş. Ee, bu haberi bir duyuralım dedik sizlere. Bu videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza da muhakkak ama muhakkak abone olunuz. Biz de sizi bırakmayıp diğer videolarımızda muhakkak arkadaşlar izlemenizi de tavsiye ederiz.